Yine döner efsanesiyle karşınızdayım. Reklamlar bizi ne zaman rahat bıraktı ki? Hadi bakalım. Evet takalım. Bugün
Döner döner o döner.
Kazım dayı ne bakıyorsun ya öyle?
Hoş geldin, bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Hep şöyle bir girelim.
Lezzet
İlk başta bir dükkana gireceğim. Çünkü dükkanda şey varmış. Ona bakacağım. Ondan sonra devam edeceğiz.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
bin yüz lira. Hadi bakalım. Bilmiyorum. Bugün dört gün oynayacağız. Ve ikinci ablamızı tamamlamış olacağız.
Sorun değil.
Hemen ablacığım.
Emrinizdeyim.
Ya bu Kazım dayının Allah'tan korkusu yok ya. Yemin ediyorum.
Hemen geliyorum.
Paraları alalım. Bugün yavaş yavaş sakin sakin. Dayınınkini de yapalım. Ablam beklesin. Hoş geldin sporcu kardeşim. Gene geldin sen. Şunu yapalım. Ablamınkini.
Dayınınkini yapalım. Göbekli dayınınkini. Dur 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 dur.
Zevkle.
Her şeyi fullleyelim. Dayıcım ha şurada. Ha. Git kalma. Dayıcım kızma. Sen de hiçbir şey beğenmiyor. Pişirmeyelim. Makineyi yakında iptal edeceğim. Abi bunlar da hiçbir şey beğenmiyor. Sırf ateşte pişirmediğim için. Al abi.
Herhangi bir... Ne istersen.
Ben koyalım. Bitti, kapattık abi. Kapattık kapattık. Şu bağırmayan şeyimizi verelim. Kapat. Bugün yüz lira para kazandık. Bizden de bir kısa bir reklam arası verelim.
Helium. The day is over. El dia, o dia acabou.
Reklamlar. Reklam arası bittiğine göre
Der Tag ist vorbei. La giornata.
Şimdi bir gidelim. Reklamlar. Yine bir reklam. Reklamlar. <laughs> Böyle reklamlara bayılıyorum. Paramıza bir şey etmiyor ki. Bu ne diyor?
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
E siz de çıkarmayın onu. Niye çıkartıyorsunuz ki vicdansıza?
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim.
Bakalım.
Restoranınızı biraz rest, restoranınızı biraz genişlet. Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı.
Bizim biraz para kazanmamız lazım. Paramıza hiçbir şey etmiyor. Doğru doğru doğru. Kazım dayı bak uyuma ha, müşteri gelir. Zaten senden bir şey olmaz ki. Bir eline bak. Ha dilenci geldi. Ha yok. De iki tane istiyor.
Hemen gelip emrinizdeyim. Sorun değil.
Hemen başladık. Bir şey geçiyor, ben daha biraz git dilenci sen ya. Sana yok. Yürü. Al abim. Dilenciye yok. Az bekle ablam. Az bekle. Hoş geldin dayım. Sakallı dayı geldi. Hoca geldi. Buyur ablam. Bugün biraz yavaşız. Niyeyse ay, ona maydanoz koymayı unuttuk. Maydanoz. Ha yok dilenci gitsen. Ha vermeyeceğim. Dilencilere yok.
Hadi bakalım. Sen piş. Ben de şunu yapayım. Paraları alalım. Bugün de iyi para kazanıyoruz. Teyzem oy tontik teyzem bana bir tane pati görürsen senden para istemem. Farkındayım.
Tabii ki.
Uyuma.
Zevkle. Ne istersen.
Yavaş. Buyur teyzem. Bol yanaklı teyzem. Biraz duygu sömürüsü yapalım ki müşteri gelsin ya. Dönere kampanya, dönere kampanya. Dönere kampanya, dönere kampanya. İyi para kastık. La budur dayı. Dönere kampanya, dönere kampanya. Al dayım, al. Dönere kampanya, dönere kampanya. Dönere kampanya, dönere kampanya. Aman. İyi para kastık yani. Yüzde bugün kastık. Gel. Kapa diyoruz abi. Kapa diyoruz. Şu abi. Aa, şu Kaptı Dubai kesin çok para verecek. Kaptı Dubai geldi. Kapattık abi. Kapattık abi. Kapattık. <clears throat> On kaçta kazandık? Bugün yavaş olmamıza rağmen yüz altıda milyon kazandık.
El The day is over. El día ha terminado.
dokuz müşteri geldi. Bir reklam arası verelim.
La
Reklamlar.
Evet,
Evet şimdi gene bir bakalım. Hemen reklam verelim.
UEFA Şampiyonlar Ligi Tabii Spor'la.
Devam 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 devam.
Devam. Neymiş?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
Yarar mı?
Hırsızlık. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Ne alalım? Alamıyorum.
Malzemeleri ekmeğe daha
doksan altı lira para kaldı. O da bizim olsun. O zaman videomuzun sonuna gelelim.